Talip abi günaydın.
Günaydın, hoş geldin Ceyhuncuğum.
Hoş bulduk. Ya benim e, akşam aklıma bir şey takıldı da onu geleyim sorayım halledeyim dedim. Bu benim dün gördüğüm çocuk var ya.
Ha, Kıvançcan, Hülya Hanım'ın oğlu.
Ha, ev sahibinin oğlu değil mi?
Hı hı.
Benim ona bir şeyler sormam lazım.
Onlar şimdi annesiyle çarşıya gittiler. Öğlene doğru gelir ama.
Anladım. Peki ben burada beklesem olur mu?
Tabii tabii, bekleyebilirsin. Geç içeri, kahvaltı yaptın mı?
Abi bizimki kahvaltısız bırakır mı ya?
Polis abisi bak, Kıvançcan geldi.
Gel bakalım Kıvanç. Hoppacık. Şimdi ben buraya niye geldim biliyor musun? Sana böyle birkaç soru soracağım. Ee, şimdi Kıvanç bu evden bir yüzük kaybolmuş.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Hani böyle sihir gibi. Sihirbazlar olur ya böyle öyle bir şeyi böyle ortadan böyle puf diye kaybederler. Onun gibi işte.
Sihir mi? Benim de bir sihirbazım var.
Öyle mi? Bak ben de onu soracağım sana ya. Şimdi bu sihirbaz en son ne zaman geldi Kıvanç?
Dün gece bekledim ama gelmedi.
Ha, gelmedi. Peki önceki gece gelmiş olabilir mi? Anladım. İlk ne zaman geldi peki?
Doğum günümde.
Doğum gününde. Evet Talip abi, e, Kıvanç'ın doğum gününde bir sihirbaz vardı değil mi? Eminiz buna.
Evet, ne oldu ki?
Abrakadabra.
Yani e, şimdi sen o sihirbaz kılığında gelen arkadaş yapmış olabilir diyorsun ha?
Vallahi ihtimal dahilinde be abi. Yani sihirbaz kılığında geldi. Ondan sonra anahtarı götürdü. Gece de geldi, yüzüğü çaldı.
Ha, yalnız Kıvançcan biraz hayal dünyasında yaşayan bir çocuktur. E, uydurmuş da olabilir yani.
Ya biz şu sihirbazı bulalım da artık bakacağız kim uydurdu kim uydurmadı. Sen şey demiştin değil mi? Bu Derya ile arkadaşlarıyla falan geldi bu sihirbaz.
Yani eğer istersen ben çocukları bulup konuşabilirim onlarla.
Yok ya ben öğrenirim onlardan. Tamam.
Kolay gelsin Ceyhuncuğum.
Sağ ol Talip abi.
Sen pis gol yedin, pis.
Abi Tuncer yüzünden kontrpiyede kaldım.
Hamlamışsın sen, hamlamışsın. Eğer Gıyas olmasaydı zor kazanırdık. Ulan helal Gıyas be. Dile benden ne dilersen koçum.
Altınları iste evladım, altınlarımızı iste.
Ya sen bir karışma be Hayat abi.
Ya Kandemir amca hiçbir şey gerek yok aslında yani. Takım ruhuydu sonuçta bu.
Aferin lan sana, hiç babana çekmemişsin.
Al bakalım. Biz senin hediyeni aldık bile.
Susana baba. Ana akıllı telefon. Ya herkes de vardı, bende yoktu. Çok teşekkür ederim ya.
He, sen ver onu bana oğlum. Sizler zaten bunu anlayana ben sana bunu öğretene kadar bir yıl geçer. Sağ olun, sağ olun.
Hayat abi, o çocuğun hakkı o, karışma sen.
Ya bakın, bakın yeni yazacağım şarkımda patlatacağım. Hakkınızda her şeyi bunların hepsini de yazacağım. Ya oğlumla gurur duymak istiyorum. Gürültünüzden oğlumla gurur bile duyamıyorum bak. Ha, hadi gel yürü, yürü eve yürü. Hadi ben oğlumla gurur duyacağım, haydi.
Babacığım biz de bir Tuncer'i bırakalım.
E ben kendim giderim Ferdi ya.
Yok oğlum, terli terli hasta olursun.
Ya giderim giderim ben ya.
Tuncer sen ağzını kapatamadığın için hapşurun ağzımıza yüzümüze geliyor. Hadi kardeşim.
Kandemir abi görüşürüz.
Hadi geç kalmayın.
Yok abi hemen hemen. Hadi.
Ne ayak lan bunlar? Koca adamı eve bırakmalar falan. Ha?
Kandemir abi.
Ha, merhaba Ceyhun.
Merhabalar. Ne haber Bahadır? Şov yapmayacaksınız maçta.
E işte.
Derya nerede?
Yaren'le dükkana gitti, birazdan gelir. Hayırdır?
Ya ben dedim ya e, Talip abinin evine hırsız girdi diye. Derya da o gün tiyatrocu arkadaşlarını mı getirmiş? Bir de aralarında sihirbaz mı varmış ne? Ben biraz onlardan işkillendim. Hani bir konuşayım diyorum.
Sihirbaz varmış. Ne alaka?
Ya gece birisi girmiş. Bunların değerli bir yüzüğü varmış, onu çalmış. Talip abi yumruk atmış falan.
Yüzük mü çalınmış?
Hı hı.
Evde.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?